Şehrin Hikayesi, ünlü eser Charles Dickens'tan. Muhteşem kadro yanımda. Biz bugün ilginç bir yerdeyiz ve ilk defa sizlerle buluşturuyorum. İstinye Park Sanat Merkezi. Sinema A V M'nin içerisinde hemen. Ee, sevgili Gökhan Soykök uyarladı ve de yönetti. Şu güzel arkadaşlarla birlikte bugün sahne alacaklar. Şurada az sonra kapı açılacak. Hızlı hızlı yapıyoruz. Birazcık böyle tanısınlar istiyorum. Şöyle kendilerini de bir ismen tek tek söylesinler istiyorum. Yönetmenim, söz sizde.
Tamam. Ben önce ekip arkadaşlarımı tanıtayım.
Ha, tanıt hadi.
Ee, direkt. Ee, Arda Özel, Berke Soykök, Sinan Özer, e, Asmin Öküç, Furkan Aydoğan, Berika Cansu, Mertcan Aydın, Yılmaz Kızıl. E, dört ay önce bir araya geldik. Dört aydır çalışıyoruz. Çok
Hayırlı olsun birlikteliğiniz.
Çok teşekkür ederim.
teşekkür ederim.
Lumiere Tiyatro.
Lumiere, Tiyatro Lumiere, ışık demek Fransızca'da.
Lumiere Tiyatro. Ha.
Charles Dickens'ın ustalık eseri diye geçen bu eseri, evet ben uyarladım, yönettim ama ekip arkadaşlarımla beraber bir kolektif iş çıkardık ortaya. Herkes çok çalıştı, e, çok heyecanlıyız. E, artık böyle titriyoruz ama çok güzel olacak.
Evet, evet.
Biletlerimiz bitti. Bu muhteşem bir şey. Hiç davetiyemiz yok yani.
Ne güzel. Sold out bugün, biliyorum, biliyorum.
Evet, herkes bilet aldı.
Ben de böyle ayakta çekim falan yapacağım.
Evet evet, bu bir tiyatro için muhteşem bir şey.
<laughs>
Yeni kurulan bir tiyatro için muhteşem bir şey.
Çok güzel, evet, evet, kesinlikle.
Ee, çok heyecanlıyız Sedat abla. Bu kadar.
Evet.
<laughs>
Allah ne güzel özetledi arkadaşlar. İlavelerimiz, neler yaşadık. Sevdik mi eseri, ne hissettik? Karakterler kimler ya?
Ee, <laughs> Lucy Manette.
Lucy. Lucy.
Devam edelim. Siz söyleyin ya.
Ha.
Ben Jarvis Lorry.
Evet.
Ben babasıyım, Doktor Manette.
Ha, Doktor Manette.
Evet.
Sidney Carton'ım ben.
Ee, Char...
Ay sonunda şey olan.
Sussana, sus,
Ya
Hayır!
devam et.
herkes biliyor be.
Hayır canım, devam
Boşanıyor,
Oğlum bu bir
et.
boşanıyor.
klasik ya.
Söylenmez, oyunun sonu söylenmez.
Allah söylemiyorum ya.
<laughs> Dönelim.
<laughs> Kitabı bilen herkes biliyor sonu zaten.
<laughs>
Allah iyiliğini vermesin.
Ben Charles Darnay'i canlandırıyorum.
Ha, senin yerine sen geçiyorsun.
Sussana Allah Allah.
Yavrucuğum bir dakika, bu kitap böyle zaten ya, biliyorum.
Tamam ama yok, belki biz değiştirdik.
Allah canını almasın.
Orsandro.
<laughs> Devam edelim.
Ee, ben Miss Pross ve Madame Defarge oynuyorum.
Evet.
Ben birkaç şey. <laughs> Birkaç karakter.
<laughs>
Sen birkaç diyor ki
Ama ana
Birkaç şey değil, dört büyük
Birkaç karakter.
karakteri.
karakter oynuyor Sinan. Evet.
Oo, Sinan Bey kutluyorum.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Dört büyük karakter.
Bakalım.
Sakallar tevekkeli uzatılmış böyle.
<laughs> Evet, o diğer oyunda biraz şey.
Ben mister Barsat ile Gaspard'la oynuyorum.
Evet.
Ben e, Gabel'i, e, bir mektupçu Jerry'yi, e, ardından da kimi
Allah. Tam kadro.
Hakim, hakim.
oynuyordum?
Hakim oynuyor.
Hakimi oynuyorum.
Tam kadro. İki perde mi?
Tek perde doksan dakika.
Ha, tek perde doksan dakika. Hap gibi.
Evet.
Oo, süper iyi olmuş uzamadan. Uzaktan gelenler var benim gibi.
<laughs>
Ben Ataköy'e ulaşacağımdır akşam tekrar. <laughs> Süper olmuş.
Gökhan koşsana, koş.
Evet gel, eksiğimiz gel.
Bu oyunun en önemli şeylerinden biri Gökhan, müzikler Gökhan Altındirek'te.
Hey!
Ee, gerçekten
Hoş geldin Gökhan.
Hoş bulduk, merhaba, memnun oldum.
hepimizin kadar en büyük katkıları Gökhan'ın.
Merhaba. Ha şey müzikler böyle biraz söz et.
Evet, e, her biri bu oyun için özel olarak Gökhan tarafından.
Ee, biraz barok dönem, klasik dönem, yine modernize.
Evet, bir de elektronik Ee,
E, biraz söz et, söz et. Ha, ha.
<laughs> Taktiği aldık. Gökhan, klasik müzik altyapısıyla elektronik ve rock müzik üzerine kuruldu bütün her şey.
Biliyorum da ondan diyorum
ya şöyle yok.
Ee,
konuşsun diye konuşmadı.
Şöyle biz yönetmenimizle ilk başta konuştuk. Bütün tiyatroyu dinledik.
Ha ha ha.
Ee, ondan sonra e, onunla beraber karar verdik. Zaten e, tam Rönesans zamanında var olan bir tiyatro.
Evet.
Ve biz de e, oradaki müzikleri biraz daha bugüne doğru taşıdık.
Evet.
Bugünle birleştirip bir sentez yapmaya çalıştık.
Ha işte istediğim buydu, bu kadar. Tebrik ederim.
Mehmet abla teşekkür ederiz. Biz gidiyoruz.
Ay git artık, git artık diyorsun, tamam.
Gidiyoruz. Hadi. Öpüyoruz.
Alkışlarınız bol olsun.
Sağ olun. Hemen.
Bugün, bugün, bugün hangi tiyatro oyunumuz başlıyor?
Ayağınıza sağlık.
İlk kez bu sahnede heyecan içindeyiz. İki Şehrin Hikayesi.
Evet, on dört Kasım'da Water Garden Duru Tiyatro'dayız. on yedi Kasım'da Bursa Podyum Sanat Mahal'deyiz. yirmi sekiz Kasım'da da Maltepe Hilltown Seyirlik sahnedeyiz.
Sizi nereden takip edeceğiz?
Tiyatro Lumiere.
Evet.
Lumiere diye yazılıyor.
Lumiere, ışık demekmiş Fransızca'da efendim.
Evet. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Biraz sonra görüntüler sizlerle, sakın ayrılmayın.
İster insan yapar, yıkar hayatları. İnsandır savaş, insandır ölüm, tadar duyguları.
Akıl çağıydı, hem aptallık. Hem inanç devriydi, hem de kuşku. Aydınlık mevsimiydi, karanlık mevsimiydi. Hem umut baharı, hem umutsuzluk kışıydı. Hem her şeyimiz vardı, hem hiçbir şeyimiz yoktu.
Dover'da Matmazel'i bekleyiniz.
Ne zamandır gömülüsün?
Neredeyse on sekiz yıldır.
Umarım dirilmek istiyorsundur.
Bilemiyorum.
Efendim buyurun oturun.
İzin verin önce elinizi öpeyim.
Efendim.
Peki. Miss Bennet. <clears throat> Ben bir iş adamıyım. Benim yerine getirmem gereken işlerim var. Yani beni konuşan bir makine olarak görün.
Babamın hikayesi. Babamı kaybettikten sonra annemi kaybettiğimde beni buraya getiren sizdiniz değil mi?
Benimle Paris'e gelir misiniz? Kendinizden ya da çocuklarınızdan bu kadar önemsem, önemli bahsetmeniz çok saçma.
Değişmiş mi?
Değişti tabii. Bu illa bugün bitirmen gerekmiyor.
O.
Sesimi kulağınıza okşayan sese benzettiyseniz bırakın gözyaşlarınız aksın.